Kayıtta mıyız? Olabilir yani tabii canım. Akşam Pilavlı'ya gittiğimiz zaman seni de çağıracağım. İyi miyiz şu an? Kayıtta mıyız? İyi miyiz? Kayıtta mıyız? Tabii olabilir. Ee, merhaba sayın izleyiciler. Evet, gün geçmiyor ki garip bir olay daha yaşanmasın. Bugünkü en ilginç haberlerimizden bir tanesi Bim'e sıçan adam ve müşteri röportajı. Bim'in güvenlik kameralarına yakalanan bir şahıs Bim'e sıçtı. Niçin sıçtı, neden sıçtı? Polis olayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Bim'in güvenlik kameralarına yakalanan adam önce Bim'e sıçtı, sonra yüzsüzce kaçtı. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kardeşim ne düşüneceğiz? Giriyoruz BİM'e alışveriş yapacağız. Ama bir bakıyoruz adam yolun ortasının içine sıçmış. E biz oradan yani bir şey alacağız, alamıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz var, ayağını basıyor. Ondan sonra eve giriyor, evi batırıyor. Etraf bok oluyor. Yapmayın böyle ya. Yapmayın böyle yani. Yani şimdi bundan sonra alışveriş yapmayacağım, girmeyeceğim buraya. Bundan sonra şoka gireceğim yani. Olmuyor. Bakın işte yani millet geçiyor buradan, olmuyor böyle. Millet gidiyor. Olmuyor. Sıçmayın abi ya. Şimdi ben sadece kek almak zorunda mıyım?
Bir diğer haberimiz ise tükürme yasağı ile ilgili halk röportajı. Tükürüğün neden yasak olduğunu daha bilmiyoruz. Tüküren hamile kalıyormuş. Ee, ölüyormuş da e, polis olayla ilgili soruşturması devam ediyor. <laughs>
Yere tükürme yasağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, iyi bir yasak bence. Doğru yani. Yere tükürülmesin yani. Her taraf kirleniyor, sokaklar falan filan. Gerek yok yani. Tükürmek isteyen cebine tükürsün.
Vallahi yere tükürme yasağını başbakanımız iyi yapmış. Başbakanımızı çok seviyoruz. Başbakanımızın yaptığı her şey doğrudur yani. Elhamdülillah başbakan yani. E, çünkü yere tükürülmesin. Yasak, günah yani. Erdoğan, başbakanımız Erdoğan vermek istemiyorum. Neyse Erdoğan'ı kesersin. Başbakanımız çok doğru yapmış yani. E, biz Erdoğan'ın saçınındaki kılıyız yani. Daha dotundaki kıl olamadık ama o mertebeye daha ulaşamadık. Saçının kılı olabildik. İnşallah mübarek. Yani tükürülmesin. Yerlere tükürmeye zaten yasak yani. Olmasın.
Aa, bu konuda ben çok sinirliyim. Bu konuda böyle şeyler olmaz yani. Objektif açıdan bakacaksak herkesin tükürmesi gerekir. Yani bir insanın tükürüğü geldiği zaman ne yapacak? Nereye tükürecek? Kuşların hani kutularına mı tükürelim? Yere mi tükürelim? Nereye tükürelim? Erdoğan'ın suratına mı tükürelim artık? Nereye tükürelim bilmiyoruz ki yani. Bunca insan nereye tükürecek? Bunca insan nereye tükürecek? Yani ne yapalım? Tükürüyor musun? Sana ne?
Evet sayın izleyiciler, bir diğer haberimiz ise tırnağını kesen adamın dramı. Tırnağını kesti ve kör oldu. Niçin kör oldu? Neden kör oldu? Bilmiyoruz. Kör olmuş işte ya. Gidip soralım bakalım niye, niye kör oldun? Niçin kör oldun? Niye kör oldun ya?
Olay nasıl oldu bize anlatır mısınız?
Vallahi bir gün tırnağımı kesiyordum. Tırnak makasıyla. Onu yapanın Allah belasını versin. Buraya ayağımı keserken gözüme fırladı tırnak. Hastaneye gittim, her yolu denedim. Kıymık batsa çıkar dediler, tırnak çıkmadı. Tek gözümle artık hayata böyle bakıyorum. Anlamsızca artık hayata hiçbir tutunacak şeyim kalmadı. Üstüne soldan gelenleri görmüyorum. Geçen araba az daha çarpıyordu bana. Zaten çarpıldık, tırnak çarptı.
Peki tırnak makasıyla kör olduğunuz için dışarıdan ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Tüm herkes dışarıda bana alay geçti. Dedi sen Illuminati'den misin dediler. Sen şeytan mısın dediler. Onların da tek gözü var dediler. Herkes kötü gözle bakıyor bana. Bakkaldakilere gittiğim zaman artık bana yiyecek içecek vermiyorlar. Sen git şeytansın diyorlar, pisliksin gönderiyorlar. on yedi senedir evden dışarı çıkamıyorum.
Sosyal medya yüzünden hırsızlık yapamayan adamların dramı. Facebook, Twitter yüzünden gecelere kadar ayakta olan gençlerin yüzünden hırsızlık yapılamıyor. Niye lan?
Sosyal medya yüzünden hırsızlık yapamayan hırsızlar kameralarımıza konuştu. Sosyal medya yüzünden hırsızlık yapamadınız doğru mu? Yapamadınız doğru mu?
Ya evet doğrudur. Allah belalarını versin ya. Ya sosyal medyayı bulanın da çıkaranın da Allah belasını versin ya. Ya adam oturmuş bilgisayarın başında sabah beşe kadar altıya kadar Facebook, Twitter, YouTube. Ya Allah belanı versin ya. Ya bir hırsızlık yapamıyoruz ya. Kapıyı açıyorum, eve giriyorum, tam hırsızlık yapacağım. Ya bakıyorum ki bilgisayarın başında adam uyumamış ya. Uyumamış, uyumamış. Biz hiç hırsızlık yapamayacak mıyız ya? Bir kere bile.
Alnımızın teriyle hırsızlık yapamayacak mıyız?
Ya illa ne yapalım? İlla bir işe girip, maaşlı bir işe girip para mı kazanalım?
Helal mi? Helal mi kazanalım?
Devlet memuru mu olalım? Ne yapalım? Alnımızın teriyle bir haram para kazanamayacak mıyız?
Yani buna bir çözüm bulmalı. Devlet baba bir şey yapmalı. Yani ne bileyim yasaklasın. Saat on ikiden sonra sosyal medyaya girmeyi yasaklasın. Bilgisayarlar kapansın. Uyuyun. Allah rızası için on ikiden sonra uyuyun ya.
Bak bir haftadır siftah yapamadık. Bir haftadır siftah yapamadık. Çuvalımız boş, çuvalımız. Boş, boş.
Çoluğumuza çocuğumuza altın, laptop, L C D televizyon götüremiyoruz ya.
Olmuyor.
Peki o L C D televizyonu o poşetin içine mi sokuyorsunuz?
Olmadı taşıyoruz. Arkadaşlara çağırıyoruz işte. elli milyon veriyoruz kişi başına, taşıyoruz. Nahçıvanları topluyoruz, onlarla beraber götürüyoruz.
Peki sizin yaptığınız iş resmi olmamasına rağmen nasıl kamera karşısına geçiyorsunuz?
Şimdi artık devir değişti. Yeni dünya düzeni var. Artık hırsızlık bile resmi oluyor. Yani biz demokratikleşme paketine hırsızlığı da ekledik. O da artık yakında resmi olacak. Ona da, evet yani biz özellik istiyoruz.
Ben sertifika aldım. Sertifika aldım.
Nasıl yani? Hırsızlık resmi mi artık?
Yani yakında resmi olacak.
Evet. Yani.
Sertifikasını aldı. dört yıllık hırsızlık mezunu. Master yapacak. Amerika'da. Adamlar Amerika'da on ikiden sonra girmiyor. Bak yemin ediyorum yatıyorlar. Devlet elektriği, interneti kesiyor. Onu bizimkiler burada ne yapıyor? İnternetin başında. Yok bilmem ne listelere, neyse adını vermeyeyim.
Oğlum çocuğumuz var.
İşte diyoruz.
Yemek, yemek. Bunlar hep haram, haram. Haram götüremiyor.
Mobese kameralarına yakalan, ardından sigortadan para almaya çalışan adamın komik görüntüleri.
Mobese kameralarına yakalanan ve sigortadan para koparmak için kendisini arabanın önüne atan adamın ilginç görüntüleri.
Evet. Haber, haber bu. Benim sunduğum haberlerin tek taşımıyor ki. İzlemeyi bırakın, biz içeride koflu gelin beraber içelim. Bak çok çok müthiş oldu ya. Orhancığım, haberleri kim yazacak haberim yok ama haberim olmadığı için haber yazmışlar. Nasıl oluyor iş neyse. Ee, görüşürüz, ne bileyim ya.